Sizlere önceki videolarımızda ne dediysek hepsi teker teker gerçekleşti ve izlediğimiz bu bölüm, bu sezonun en başarılı bölümlerindendi. Dizide birçok hoşunuza gidecek gelişme yaşanacak ve hepsinden bu videoda sizlere bahsedeceğiz. Fakat başlamadan önce Yalı Çapkını dizisinde artık Seyran'la Ferit barışsınlar ve bir daha hiç ayrılmasınlar diyenler kesinlikle videomuzu beğenin ve kanalımıza abone olun. Bakalım kaç kişi aynı fikirdeyiz. Öncelikle sezon başından beri Sinan'ın öfke probleminden dolayı tedavi olmasına rağmen düzelmediğini, Seyran'a yaklaşmaya çalıştıkça ve Seyran tarafından red yedikçe gerçek tarafının ortaya çıkacağından bahsediyorduk. Sinan intihar mektubu bırakıp Seyran'la son kez bir akşam yemeği istiyor ve bunun haberini alan Ferit, düğününde Diyar'ı orada bırakıp Seyran'ı kurtarmaya gidiyor. Peki Seyran veya Sinan ölecek mi? Bizim tahminimize göre Seyran'a da Sinan'a da bir şey olmayacak. Ferit'le Abidin tam zamanında yetişip ikisini de kurtaracaklar. Bir diğer ihtimal de Seyran'a zarar gelmeyecek fakat Sinan ölecek ihtimali. Sinan Seyran'ı gerçekten seviyor ve intihar etmeye karar verse bile asla Seyran'a zarar vermez. Fakat Seyran'ı son kez akşam yemeğine çağırıp, onun karşısında duygusal bir konuşma yaparak kendisini öldürebilir diye tahmin ediyoruz. Açıkçası bu düşük bir ihtimal, çünkü dizinin geleceği açısından Sinan'ın dizide kalması gerektiğini düşünüyoruz. Eğer Sinan intihar ederse Seyran'ın psikolojisi iyice bozulacaktır ve Sinan'ın annesi tarafından öldürülmeye çalışılacaktır. Ama bu süreçte onun yanında olan kişi Ferit olacak. Ferit'le Diyar konusunda ise Ferit düğünü terk edip Seyran'ı kurtarmaya gidince Diyar'ın dedesi bu evliliğe tamamen karşı çıkacaktır ve zaten bu son olayla birlikte Diyar ile Ferit ayrılacaklardır. Zaten bu bölümde net bir şekilde Ferit'le Seyran'ın tekrar barışacaklarının sinyallerini gördük ve öyle de olacak, Seyran'la Ferit yakında barışacaklar. İkisi birbirlerini seviyorlar ve tekrar bir araya gelecekler. Abidin'in gerçekleri öğrenmesinin ardından adalet arayışı karşılık bulacak ve Halis Ağa yüksek ihtimalle diziye geri dönecek. Yıllarca yaşadığı fakir hayattan dolayı hem de soyadının Korhan olmasından dolayı hakkını isteyecek olan Abidin, Halis Ağa diziye geri döndüğünde ondan da hesap soracak ve hatta Ferit de bu durumda Abidin'e destek olacak diye düşünüyoruz. Sizin bölüm hakkındaki düşünceleriniz nelerdir? Sizce Yalı Çapkını dizisinin reytinglerinin düzelmesi için neler yapılmalı? Lütfen yorumlarınızı bizlerle paylaşınız. Kendinize iyi bakın, hoşça kalın.